Aralık ayındaki kırmızı günler. Özellikle arkadaşlar kariyer ve meslek hayatınızda Aralık ayında bugünlere çok daha karşı temkinli olmanızda fayda var diyebilirim. 9 Aralık. Mars kare Satürn arkadaşlar. Bu ne demek? Bugün evrenden sana diyor ki sakin kal, sakin ol. Harekete geçmek isteyip de bir türlü ilerleyemiyorsanız sorun sende değil gökyüzünde. Otoriterlerle polemiğe girmeyelim. Yoksa ben bugün konuşmasam çok daha iyi miydi dediğiniz bir günden geçiyor olacağız. Yani gökyüzünde 9 Aralık'ta böyle bir enerji sabit. Bugün sabır altın değerinde olacak. Temkinli olalım. Özellikle çalışan arkadaşlarımız, kendi işi olan arkadaşlarımız, kendi otorite figüründeyse eğer tabii ki de herkes doğal olarak gökyüzünden birazcık da olsa kısmetini alıyor. Neden mi? Çünkü herkesin haritası kendisine özgü olduğu için ve herkesin haritası kendi parmak izi kadar özel olduğu için ne yapıyoruz arkadaşlar? Kendi haritamızdaki etkileri kontrol etmek için danışmanlık alabiliyoruz. Arkasından hemen 10 Aralık günü geliyor. Merkür karşıt Uranüs, yani ani beklenmedik haberler, özellikle iletişimle ilgili. Bugün her şey pıt diye değişebilir, haberiniz olsun. Toplantıda biri bir şey söyleyebilir. Seninle ilgili bir plan, bir komple bozulabilir. Bakın, elektronik aletler de aynı zamanda bugünü çok seviyor arkadaşlar. Ben bozulayım da o bir düşünsün enerjisindeler, haberiniz olsun. Yani bugün de 9 ve 10 Aralık'ta özellikle fevri çıkışlar yok. Ani kararlar almayın. Bir nefes, bir sakinlik size yetecek diyebilirim. Hemen arkasından 14 Aralık günü geliyor. Yine Mars'ın kare yapmış olduğu Neptün gezegenimiz var burada da. Bugün motivasyon sis perdesinin arkasında diyebilirim. Burayı görebilmek önemli olacak. Hedefleriniz birazcık bulanık kalabilir. Yön duygunuz birazcık böyle tatile çıkmış da sanki yön veremiyormuş gibi hissedebilirsiniz. Stratejik kararlar, onları başka zamana bırakalım diyebilirim arkadaşlar. Kim ne dedi, kim ne yaptı çok emin olamadığımız bir günden geçiyor olacağız. Kısacası bugün akışa bırak ve fazla analiz etme günü diyebilirim sevgili arkadaşlar. 17 Aralık'ta ise Güneş kare Satürn'ümüz var. Bu da ne demek oluyor? Bugün evren küçük bir hmm, dayanıklılık testi yapıyor olabilir sevgili arkadaşlar. Patronlar, yöneticiler, işte üst düzeydeki insanlarla hepsi birer fazla böyle ego, kibir üst seviyede olabilir.
Özgüvende hafif bir acaba ben bu işi biliyor muyum ya etkisi yaratabilir bir gün olacak. Eleştirileri al ama kimseye de kendine ezdirtme diyeceğim bir gün olacak. Sınav gibi düşün, geçeceksin. Sen kendinden yeter ki emin ol, özgüvenin acaba mı demesin. 21 Aralık'ta ise arkadaşlar burada da Güneş kare Neptün artı Venüs kare Satürn'ü var. Şimdi çok fazla terim kullanmak istemiyorum ama gün enerjisini de rahatça aktarabilmek istiyorum sizlere açıkçası. Bugün netlik yok. Yani şöyle söyleyeyim, koyduğunuz çay bile size demli gelmeyebilir. Motivasyon düşük olabilir, karar verme hızınız böyle kaplumbağa modunda ilerleyebilir. O yüzden eğer beni dinliyorsanız farkındalığınız açık olsun. Bugünler böyle ben ne yapabilirim düşüncesine bakın diyebilirim. Eğer bir ortaklık düşünüyorsanız, eğer bir işiniz varsa acabalar çoğalabilir. Enerjinizi koruyun derim. Önemli adımları bugüne denk getirmeyin 21 Aralık'a özellikle. Biraz sisli ama hiçbir zaman gökyüzü yerinde durmuyor. Tabii ki de geçici. 24 Aralık'ta ise Venüs Neptün'e kare yapıyor. Bugün hayaller ve gerçekler birazcık böyle kavgalı olabilir kafamızda. İş ilişkilerinizde belirsizlik, yanlış anlamalar büyüyebilir. Fazla iyi görünen vaatler böyle ortaya çıkabilir, kafanızı karıştırabilir. Ya da bir ortaklık düşünüyorsunuzdur, bir iş projeniz vardır. Bugünü pas geçin diyebilirim. Kalbimiz romantik olabilir ama aklımız tatilde, başka bir yerde olabilir sevgili arkadaşlar. 30 Aralık'a geldiğimde ise Merkür yine kare Satürn'ümüz var. Bu da ne demek oluyor? Bugün iletişimde tam anlatıyorum ama anlaşılmıyor günü diyebilirim. Resmi işler, yazışmalar, sunumlar sizi birazcık zorlayabilir. Burada imza işlerinizi biraz o planlarınızı erteleyebilirsiniz. Hiçbir zaman gökyüzünde kötü yoktur. Bizim farkındalığımız ne kadar açıktır oraya bakılır. Yani bugüne de kötü demiyorum. Size diyor ki düzenleme fırsatı veriyorum. İşlerinizi düzenleyin. Yani yeni bir işe adımdan ziyade eski işlerinizi düzenleyin. Bugünün mottosu, 30 Aralık'ın mottosu da düzelt, toparla, acele etme diyebilirim arkadaşlar. Gökyüzünün en zorlayıcı kariyer günlerine hazırlıklı olursanız sizler için de bir artı olur. Eğer özel danışmanlık almak istiyorsanız Shopier linkim var Instagram sayfamda. Oradan da ulaşabilirsiniz. 2026'ya giriyoruz. Bir yıllık aylık öngörülerinizi merak ediyorsanız her daim bana ulaşabilirsiniz. Özelden de yazabilirsiniz. Hepimize sevgi ve şifa ile gelsin. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.